CHP'den 4 kişilik bir heyet dün Silivri'deydi. Partilerinin tutuklu milletvekilleri Mehmet Haberal ve Mustafa Balbay'ı ziyaret eden vekiller Ergenekon davasındaki yargı sürecini sert sözlerle eleştirdi. Türkiye'de adaletin katledildiğini söyleyen milletvekilleri barış yapılacaksa önce buradaki yurtseverler yapılsın dedi.
CHP'den 4 kişilik bir heyet Silivri cezaevinde partilerinin tutuklu vekilleriyle görüştü ve ziyaret sonrasında Ergenekon davasında yaşanan gelişmelere tepkilerini dile getirdi.
Yasama faaliyetlerimizi Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi yapmamız yerine millete hizmet üretmek, orada milletin sorunlarına çözüm üretmek yerine burada tutuklu olan, esir olan milletvekili arkadaşlarımıza geldik. Hem bir durum değerlendirmesi hem bir çalışma yaptık.
Milli irade tutuklu diyen CHP Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran, Türkiye'de adaletin katledildiğini vurguladı.
Yönetilemeyen bir Türkiye'nin ispatı. Yani böyle bir süreçte Başbakanın Recep Tayyip Erdoğan'ın oturduğu koltukta bir gün bile oturmaması, bir an evvel istifa edip bu ülkenin önünü açması gerekmekte.
Milletin oylarıyla seçtiği parlamenterler 12 Haziran'da ikinci yılını dolduracak. Tutuklulukta 5. yılına girdiler. Milletvekili olarak tutuklulukta da ikinci yılını dolduracak. Milletvekillerinin ve milli iradenin tutuklu olmasının tek sorumlusu ve sebebi, en büyük sorumlusu ve sebebi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Bir diğer Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın ve CHP Zonguldak Milletvekili Ali İhsan Köktürk de Haberal ve Balbay'ın demir parmaklıklar ardında ülkelerine hizmetten vazgeçmediklerini ifade etti.
Bırakmalı. Bu ülke için yıllarını vermiş. Cezaevi koşullarının her türlü olumsuzluğuna, sağlık şartlarındaki her türlü işte olumsuzluğa ve 4. yılı dolduran tutukluluğuna rağmen, her şeye rağmen ülkeye hizmet etmekten, tıp dünyasına hizmet etme kararından vazgeçmemiş durumda.
Her ikisini de son derece moralli ve bir devlet adamı ciddiyet içerisinde analiz yaparken gördüm. Sayın Haberal her zamanki gibi kitaplarıyla, defterleriyle, notlar alarak sürece ilişkin neler yapılması gerektiği konusundaki düşüncelerini bizlerle paylaştı. Sayın Haberal diyor ki ben haftada 4 ameliyat yaparım, burada işim ne diyor. Balbay herhalde kaç tane kitap yazacağını, kaç tane toplantı yapacağını açıklıyor ya da hesap ediyor.
Köktürk'ün bir de çağrısı vardı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın halkımızın, yüz binlerce insanımızın oyuyla milletvekili olmuş Sayın Haberal'ın, Sayın Balbay'ın tutuklu milletvekillerinin durumuna çözüm getirecek iradeyi ortaya koyması gerekiyor. Barış yapılacaksa öncelikle bu ülkede yüz binlerce insana yaşam kazandıran, Türkiye'de ilk organ naklini gerçekleştiren Sayın Haberal'la, Sayın Balbay'la, buradaki yurtsever insanlarla barışılması gerekiyor.